Az önce C H P Genel Başkan Yardımcısı Muharrem Erkek'e sorduk. O da evet yapıyoruz dedi. Millet İttifakı seçim sonrası için e, hazırlıkları kapsamında seçimin kazanılması halinde görev süresi sona erecek bürokratların özgeçmişlerini incelemeye e, aldı. Böyle bir iddia var. Muharrem Erkek de doğruladı bunu. Deva Partisi lideri Ali Babacan da işini yapan liyakatli kadroların görevlerine devam edeceğini söyledi.
Şimdi bizim lügatımızda devri sabık yok. Rövanşizm yok. Çünkü Türkiye e, her dönem kazananın diğerlerini ezdiği, üste çıkanın alttakileri ezdiği adeta nöbetleşe bir zorbalık dönemi yaşamış bugüne kadar.
Cumhurbaşkanı adayını belirleyen Millet İttifakı şimdi seçimden sonra görev süresi sona erecek bürokratlar için kolları sıvadı.
Düzgünse, dürüstse, işini yapıyorsa niye, niye, niye devam etmesin?
Cumhurbaşkanının görev süresinin tamamlanmasıyla beraber üç bine yakın kamu görevlisi yürürlükteki mevzuat gereği görevlerini bırakacak. Millet İttifakı da seçimin kazanılması halinde bürokraside boşalacak o görevlere getirilecek kamu görevlileri için çalışmaya başladı. Tam da bu nedenle altılı masaya ulaşan özgeçmişler üzerinden incelemeler başlatıldı. Deva Partisi lideri Ali Babacan da liyakat vurgusuyla devri sabık olmayacak dedi.
Şu andaki yöneticiler kendilerini sadece Sayın Erdoğan'a sorumlu biliyorlar. Halka karşı bir sorumlulukları yok. Liyakat haricinde hiçbir kriter olmayacak. Kim hak ediyorsa o pozisyonda o görev yanacak. Bu benim dostumdur, bu benim partilimdir. Yok.
Gazeteci Tolga Şardan da özgeçmişlerin incelenmesinde mevcut iktidar döneminde görev yapan liyakat sahibi olan bazı üst düzey bürokratların da durumunun değerlendirilmeye alındığını yazdı. C H P'li kaynaklara dayandırdığı haberde A K P döneminde görev yapan ahlaklı, vicdanlı bürokratların da o incelemeler arasında olduğunu belirtti.
Bir kişi beş yerden maaş alıyorsa yani o artık bir yerden maaş alacak yani. Mesela o dört maaşını kaybedecek. Onu, <laughs> onu söyleyebilirim mesela. Ya da ihale gibi görünen aslında tamamen davet usulü işler yapan üç lira işin beş liraya on liraya mal olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu ortamda e, bu haksız e, rekabetle ya da yarışmaya izin vermeden verilen büyük projeler var ya. Hı hı. Mesela o e, büyük projeleri alanlar artık öyle şeyler yapamayacak. Alamayacaklar. Ne yapacaklar? Biraz rekabet içinde yapacaklar.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle bakanlıklar bünyesinde oluşturulan bakan yardımcılığı görevinin Millet İttifakı'nın göreve gelmesi halinde bir süre daha devam ettirilmesi beklenirken ana gerekçenin ise ittifak içindeki küçük partilerin bürokrasi içinde yer alması ve dengeli devlet yönetiminin sağlanması olarak açıklandığı belirtildi.
Ben iki bin iki Kasım'da ekonomiden sorumlu devlet bakanı oldum. O gün itibariyle de bir Merkez Bankası başkanımız vardı. Süreyya Serdengeçti. Yani bana dediler ki ya sen bunu niye değiştirmiyorsun? Biz geldik artık. Baskı yaptılar bana. Değiştir şunu, kurtul şunu yap. Bir dakika. Bir, Merkez Bankası bağımsız.
Ve beş yılına görevlendiriyoruz. Kanuna göre zaten görevden alma yok. Ancak istifasını isteyebilirsiniz. Kendisi ayrılsa ayrılır. Yani baskıyla istifa ettirirsiniz. Üstelik bu arkadaş işini bilen bir arkadaş. Yani işini kötü yapsa, beceremese neyse ama işi bilen bir arkadaş. Bunu niye değiştirelim? Dolayısıyla ne yaptım ben? beş yılı doldurana kadar Süreyya Bey'le çalıştık biz.